Merhaba sevgili AMİRA Astroloji takipçileri, merhaba sevgili astroloji severler. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Bu videomuzda sizlere Kuzey Ay düğümü boğa ve etkilerinden bahsedeceğiz. Şimdi bu aslında benim tek bir şöyle söyleyeyim size, tek bir Kuzey Ay düğümü videom olmayacak. Bir tane daha videom olacak. Bunu part 1 olarak düşünebilirsiniz. Yani diyoruz ki Kuzey Ay düğümü boğa part 1. Burada size Kuzey Ay düğümü boğa nedir, nasıl etkilerdedir ondan bahsedeceğim. Part 2'de de yıl içinde, yani Kuzey Ay düğümü boğa geçişi sırasında gerçekleşebilecek olaylardan bahsedeceğim. Şimdi burada kısaca size Kuzey Ay düğümü boğanın etkileri ve neler yaşatabileceğinden bahsedeceğim. Kuzey Ay düğümü boğa biliyorsunuz çok önemli bir geçiş bizim için. Değişim yılı içerisinde olacağımızı müjdelemek istiyorum size. Kuzey Ay düğümü boğanın ana fikri, ana teması değişim ve gelişim. Değişimle beraber gelişim. Ama olumlu yönde. Fakat yaşadığınız bazı olaylarla beraber yaşanılan bazı kaotik durumların bizi iyiye götürdüğünü göreceksiniz. Şöyle söyleyeyim, Kuzey Ay düğümü boğanın mesela Kuzey Ay düğümü boğanın doğrudan ve ters düğüm dönüşünden bahsedecek olursak sizlere 22 Aralık 2021, 23 Aralık'ta 2021'de geçiyor Kuzey Ay düğümü boğaya. Bunu biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da duymuş oldunuz. 13 Mayıs 2003'ten 30 Kasım 2004'e kadar doğanlar için ilk düğüm dönüşü olacak. 1 Ekim 1984 ile 20 Nisan 1986 arasında doğanlar için ikinci düğüm dönüşü olacak. Aynı şekilde 19 Şubat 1966'dan 9 Eylül 1967'ye kadar olan kişi yılında doğan insanlar için de üçüncü düğüm dönüşü olacak. 11 Temmuz 1947'den 28 Ocak 1949'a kadar doğan insanlar için ise dördüncü düğüm dönüşü olacak. Bu düz düğüm dönüşünden bahsettik. Bir de ters düğüm dönüşü var. Şöyle söyleyelim. 1 Eylül 2012 ile 22 Mart 2019 tarihleri arasında doğanlar için ilk ters düğüm olacak. 21 Ocak 1994 ile 11 Ağustos 1995 arasında doğanlar için ikinci ters düğüm dönüşü olacak. Aynı şekilde 12 Haziran 1947 12 Haziran 1975'ten 29 Aralık 1976'ya kadar doğanlar içinse 3. ters düğüm dönüşü olacak. 30 Ekim 1956'dan 20 Mayıs 1958'e olan gruplar içinse 4. ters düğüm dönüşü olacak. Düğüm dönüşü yaşayanlar yaşamın misyonu ve ruhun amacı ile yeniden bağlantı kurmayı temsil eder. Geçmiş derslerini ve travmalarını gözden geçirmek ve kendi yolunu kurmak için şahane bir durumdur. Ters düğüm dönüşü yaşayanlar ise bugünle yüzleşmek ve geçmişten ihtiyaç duydukları bilgileri elde etmek imkanına sahip olurlar. Bu durum böyle. Şimdi Kuzey Ay düğümü boğayı biliyorsunuz bir toprak grubu. Biz su grubundan toprak grubuna geçeceğiz. Bu da demektir ki duygulardan maddiyata, maneviyattan maddiyata, ruhtan, duygudan mantığa doğru bir geçiş yapıyoruz. Bu kolay bir geçiş olmayacak. Bakın, insanların duygularının terk edilmesi için, çünkü terk edilen alanda duygu yer alıyor. Terk edilmesi için birçok kriz yaşaması gerekir. Yani biz Kuzey Ay düğümü boğa geçişi sırasında bir sürü krizler yaşayacağız. Bu anlama geliyor. Öğrenmemiz gereken şeyler: sadakat, sınırın farkındalığı, adım adım ilerlemek, bir özdeğer duygusu geliştirmek, kişisel değerlerinin farkındalığı, sabır, kendinin ve başkalarının ifade edilmiş gereksinimlerine saygı göstermek, beş duyudan zevk almak, şükretmek, dünya anadan beslenmenin farkındalığına erişmek, bağışlamak ve sebat. Çok sabırlı olacağımız bir dönem. Evet. Ve bırakılması gereken şeyler ise kriz durumlarına çekilmek, başkalarının işleriyle aşırı ilgilenmek, sabırsızlık, uygunsuz yoğunluk, yargılama eğilimi, kafayı başkalarının psikolojik güdülerine takmak, başkalarının istekleriyle işbirliği yapmaya direnmek, aşırı tepki göstermek, bir bölümü ortadan kaldırmak için her şeyi yıkmak ya da bir şeyi yıkmak, saplantılı ve zorlayıcı eğilimler. Bunları da bırakacağız. Az önce size bahsettiğim şeylere doğru gidiyoruz. Yolumuz o yol. Ama ben Kuzey Ay düğümü Boğa'nın haritasına da baktım.
Çok fake durumlar yok. Gerçekten geliştirici, destekleyici. Bakın, biz bir değişim yılından çıktık. 2020 ve 2019. 2019'u unutmuyoruz. İlla ki 2020'de korona var diye koronayı önemli görmüyoruz. Sadece korona değil yani. 2019'da biz ruhsal değişim yaşadık. Herkes bunu biliyor. Farkındalığımız arttı. Ruhsal gelişim yaşadık. Spiritüalizme olan ilginiz arttı. Çünkü kendinizi bulma ihtiyacı, kendini tanımlama ihtiyacı arttı. Bunlar zaten vardı. Ama korona da hayatımızı değiştirdi. O da çok önemliydi. Çünkü ölümler oldu, işte iş yerleri kapandı. Birçok insan işsiz kaldı, parasız kaldı. Bu dönemde yine kendine dönme enerjisi yoğun bir şekilde geliyordu. Ama oradaki açılar zor açılardı. Yani Kuzey Ay düğümü ikizler kolay bir Kuzey Ay düğümü değildi. Benim videolarım arasında Kuzey Ay düğümü ikizler var. Lütfen izleyin. Kuzey Ay düğümü ikizler petek seyran yazın yanına çıkar. Orada Kuzey Ay düğümü ikizleri anlatmıştım. Onu muhakkak izleyin. Zor bir Kuzey Ay düğümünden bahsettim. İlişkiler açısından da zorlayıcı. Aynı zamanda parayla ilgili de zorlayıcı. Arkadaşlıklar bazında da zorlayıcı. Ve hepimiz eve kapandık ama bir değişim yılı yaşadık. Şimdi yine değişim yılı yaşıyoruz. Değişiyoruz yine. Biz değişimi 2016'da da yaşadık. Onu da söyleyeyim size. 2016'da değişim yılıydı. Ben orada çok önemli videolar çektim 2016 ile ilgili. Değişim, dönüşüm yılıydı. Şimdiki yıl da değişim dönüşüm yılı. Ama olumlu yönde. Olumlu yönde değişeceğiz. Duygularımızdan arınıp huzura doğru çekilmeye başlayacağız. Kendi benliğimizin farkına varacağız. Şimdi bakın, benim daha önceki videolarımdan yine bir örnek vereceğim size. A'lar, B'ler, C'ler, D'ler, E'ler, F'ler, bunlar çektiğimiz 7 saatlik videolarda size insanların ne şekilde başkalarının psikolojik tuzaklarına düştüğünden bahsetmiştik. Burada neydi önemli olan? Karşı tarafın görüşleri değerliydi. Şimdi tabii ki 2019'dan beri kendine dönüş var. Devam ediyor kendine dönüş. Ama burada tamamen kendine dönüş gerçekleşecek. Yani insanlar belki de ilişkilerden çok kendilerini düşünecekler. Kuzey Ay düğümü boğa zaten çoktan başladı. Eski videolarda izlediyseniz Kuzey Ay düğümleri videolarını 6 ayda bir oluyor.
Yani 6 ay, 6 aylık bir süreci kapsıyor. Ondan sonra kuzey ay düğümü geçişi oluyor. Yani biz bunu Haziran'dan beri değil, Aralık olduğu için Haziran'dan beri 6 aydır. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Temmuz'dan beri Kuzey Ay düğümü Boğa zaten bizim hayatımızda. Yaşadıklarınıza bir bakın. Neler yaşadınız? Karşınıza çıkan olaylara bir bakın. Krizler, kavgalar, dövüşler, bazı olaylar, mahkemeler, yani ne bileyim bir sürü olayla karşılaşmış olabilirsiniz. Şimdi bana diyorlar ya çok ne zaman huzura kavuşacağız? Artık onu soruyorlar. Çünkü artık Kuzey Ay düğümü Boğa'ya geçiyoruz. Huzur çok önemli bir ayrıntı. Bakın farkında olmamız gereken şey öz değerini başkaları vasıtasıyla bulmaya çalışmamız. Bu. Öz değerimizi başkalarının aracılığıyla bulmayacağız. Kendi öz değerimizi kendimiz vereceğiz. Onaylanmayı beklemeyeceğiz. Sadakat de çok önemli bakın. Sabır da çok önemli. Ve Kuzey Ay düğümü Boğa'da çok güzel açılar var. Şahane, yani Güneş'te Jüpiter'in çok güzel bir sekstil açısı var. Mesela Uranüs'te Merkür'ün çok güzel bir açısı var. Bunlar güzel açılar. Ama ilişkiler konusunda bu yıl şöyle söyleyeyim. Gerçekten ikili ilişkilerde zor bir yıl olabilir. Aldatılmalarla karşılaşabiliriz. Bu arada ben bir Kuzey Ay düğümü boğayım. Ne çektim size <laughs> anlatsam sabaha kadar, yani zaten birçoğunu anlatmışımdır videolarda. Çok zor bir karmadır. Kolay bir karma değildir yani. Çünkü o krizli hayattan çıkış, huzura eriş. Onlar önemli şeyler. Huzuru aramak. Boğa gelenekselliği gösterir. Akrep de öyle gelenekselliği gösterir. O yüzden bu yıl biraz geleneksel takılacağız diyebilirim sizlere. Bir de ruh eşi kavramı var. Kuzey Ay düğümü Boğa'da sürekli bir ruh eşi arama olayı vardır. Kendini tamamlayacak bir insan arar. Ama evren der ki önce kendini oluştur, ondan sonra sana ruh eşi zaten gelecek. Böyle bir karması vardır.
Benim söyleyeceklerim bunlar. Çok kısa anlattım sizlere ama bu part 1. Kuzey Ay düğümü part 1. Ondan sonra Kuzey Ay düğümü part 2'yi de sizlere çekeceğim. Bu arada doğum haritası almak isteyen arkadaşlar WhatsApp numaramı veriyorum. 0544 404 69 91. Eğer doğum haritası almak istiyorsanız, kendinizi daha iyi tanımak istiyorsanız bu numaradan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca yeni kurduğum bir WhatsApp grubu var. O WhatsApp grubuna da katılabilirsiniz. İsminizi, soy isminizi yazarsanız eğer WhatsApp üzerinden orada da sosyalleşme imkanına sahip olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Çok sağ olun. Umarım herkesin hayrına olur. Çok yoğun bir Kuzey Ay düğümü geçişi yaşayacağız. Herkesin şimdiden kendisinin öz değerini verebilmesini umuyorum. Umarım herkes öz değerini bilir. Öz değer duygusu çok önemli olacak çünkü. Kendine dön, kendi değerini bil ve parayı kullan. Para da çok önemli, maddiyat da çok önemli. Parayı kullan diyor, yani parayla satın al insanları. Arkadaş yani parasız bir şey bekleme diyor. Parayla satın alabilirsin istediğin şey diyor. Ücretsiz olmayacak diyor. Kuzey Ay düğümü boğa öyle bir şeydir. Plütonlardan ne zaman bahsedeceğiz? Plütonlardan daha zamanımız var. Kasım ayını geçirelim, ondan sonra konuşacağız. Selamlar, sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.